Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Burak Özal, kanalıma hoş geldiniz. Hasan Mert ile birlikte sizlere cimnastik tutuşları part iki göstermeye geldik. Bir önceki videomuzda düz tutuşları göstermiştik. Şimdi ters tutuşları ve birazcık daha zorlayan hareketler göstereceğim. Hazırsanız hemen hareketlerimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk tutuşumuz olan Süpermen tutuşuna geçiyoruz. Ben çocukların akılda kalmaları için Süpermen tutuşu diyorum. Siz ters çakı hareketi de diyebilirsiniz. Bu pozisyonda çocuklarımızın elleri önde, ayakları kapalı, topuklar birbirine değiyor ve elleriyle ayakların aynı anda yerden temasını tamamen kesmesini isteyin. Çocukların dayanıklılığına, yaşına göre süresini uzatabilir veya kısaltabilirsiniz. Ben on beş yirmi saniye aralığını tercih ediyorum. Hazır. Hop, kalk bakalım Hasan Mert. Bu pozisyonda çocukların karşıya bakmalarını isteyin. Evet, bırakabilirsin. Şimdi diğer pozisyonumuza geçiyoruz. Bu pozisyonumuzda ise hiç bozmadan çocuğun ellerini arkasına almasını istiyoruz. Vücuduna hiçbir şekilde temas etmiyor. Ayaklar her zamanki gibi sıkı. Hop dediğimiz zaman kalçası tamamen yukarıya kalkıyor ve dizleri yerden teması kesiyor. Bu pozisyonda çocuklar çok zorlanabilirler. O yüzden elinizle hafif alttan destek verebilirsiniz. Bırakabilirsin. Çok güzel. Şimdi sıra diğer pozisyonumuzda. Bu pozisyonumuzda ise çocuğumuzun dirsekleri yerde, sırtını tamamen çıkartıyor. Ben buna kedi pozisyonu diyorum. Bir önceki pozisyonunu yapamayan çocuklarımız olursa onlar bu pozisyonu kesinlikle yapmaları gerekiyor. Çünkü o pozisyonda bayağı zorlanabilirler. Onları yapamayanlara bunu tavsiye ediyorum. Biz buna gurbet pozisyonu diyoruz. Burada sırtı iyice tamamen çıkartıyor çocuk. Burayı basıyor. Dizler aynı şekilde yerde, ayak uçları yerde. Çocuğunuzun sırtında sanki bir yük var ve onu bütün gücüyle yukarıya sanki itiyormuş gibi bütün gücünü kullanmasını isteyin.
Çok güzel. Bırakabilirsin. Bu pozisyonda çocuklarımız birazcık zorlanabilirler. Bundan sonra bir beşik sallantısı yapmalarını isteyebilirsiniz. Gel buraya Hasan Mert. Beşik sallantısı yap. Evet. Bu sırtlarının tamamen dinlenmesini sağlayacaktır. Bu pozisyonları yaparken çocukların dinlenme periyotlarını ayarlamayı kesinlikle unutmayın. Dinlenme çok önemli. Bütün hareketleri arka arkaya asla çocuklara yaptırmayın. Diğer pozisyonumuza geçebiliriz. Bu pozisyon çoğu insanın bildiği bir pozisyon, plank duruşu. Yapanlar bunun ne kadar zor olduğunu iyi bilirler. Dirseklerimiz yerde. Karşıya bakıyor. Ayak uçlarını yere koyuyor. Sıkı bir şekilde topuklar birbirine yakın. Kalçayı sıkıyor. Bu çok önemli. Çocuğun kalçasını, poposunu sıkmasını istiyorsunuz. Bu şekilde on beş yirmi saniye bekliyor. Hiç bozmadan. Çok güzel. Bırakabilirsin Hasan Mert. Evet, yat bakalım, birazcık masaj yapayım sana. Bunda yorulmuş olmalısın. Yoruldun mu? Bacakların da yorulmuştur. Bacaklarına da birazcık masaj yapayım. Evet. Çocuklarınıza masaj yapmayı sakın unutmayın. Dinlenmelerine izin verin. Dinlendin mi?
Hı hı.
Hasan Mert de dinlendiğine göre diğer pozisyonumuza geçebiliriz. Bu pozisyonumuz da bir öncekiyle aynı. Tek bir farkı var. Dirsekler yerde olmayacak. Dirsekler yere temas etmiyor. Ayak uçları sıkı bir şekilde, bacakların arası kapalı. Hop dediğimiz zaman kalkıyor. Dizler yerden temasını tamamen kesti. Elleri birazcık yaklaştırıyor. Burada ellerin arasına da bakabilir, karşıya da bakabilir. Evet. Dediğim gibi kalçayı kesinlikle sıkıyorsunuz. Bu çok önemli. Ayak tutuşları da çok önemli. Bunlara dikkat edin. on beş yirmi saniye bekleyebiliriz. Çok güzel. Bırakabiliriz. Evet. Nasıl? Yoruldun mu?
Az yürü.
Az yoruldun. Oo. Şimdi en zor hareketlere geçeceğiz. Hasan Mert birazdan daha fazla yoracak. Yine masaj yapıyoruz.
Bu pozisyonumuz üç kademeden oluşuyor. Birinci kadememiz ise eller yandan, dirsekler gergin. Hop dediğimiz zaman ayak yukarıya doğru kalkıyor. Bu. Vücudun düz olmasına dikkat edin. Çok hafif bir şekilde çocuğun ayağından tutabilirsiniz. Yardım edebilirsiniz. Bırakabilirsin. Birazcık dinlen. Şimdi ikinci kademeye geçeceğiz. İkinci kadememizde elleri çok hafif bir şekilde öne almasını istiyoruz. Dizlerin yanına kadar geliyor. Evet. Yine aynı şekilde dirsekler gergin, ayak uçları sıkı, bacakların arası kapalı, karşıya bakıyor, vücut düz. Hazır. Hop dediğimiz zaman kaldırıyor. Bu pozisyon bir öncekinden daha zor. O yüzden birazcık daha fazla yardım edebilirsiniz. Evet, bırakabiliriz. Yine dinleniyoruz. Kollarını sallayabilirsin. Bacaklarını da sallayabilirsin. Aşağı yukarıya. Evet. Yorucu mu?
Hı hı. Yorucu.
Birazdan göreceğiz bakalım. Şimdi üçüncü kademeyi gösteriyorum arkadaşlar. Bu en zoru. Eller bu sefer dizlerin daha da ilerisine gidiyor. Ayaklara yakın bir şekilde oluyor. Bunu ilk başta yapamayabilirsiniz. Bu çok normal çünkü diğerlerinden daha zor. O yüzden sakın üzülmeyin. Hazır. Hop. Bakın. Kaldırma mesafesi bile ne kadar azaldı. Bu tutuşu çok az isteyin. on beş yirmi saniye çocuklar için çok olabilir. on saniye yeterli olur. Evet, bırakabiliriz. Burada çocukların bacakları çok kasılacak. Özellikle bacaklarına masaj yapmayı sakın unutmayın. Şimdi diğer hareketimiz L tutuşu. Bu benim en sevdiğim hareketlerden bir tanesi ve çok zordur arkadaşlar. Bunu herkes yapamayabilir. Bakalım, ben de uzun zamandır yapmıyorum. Acaba yapabilecek miyim?
Evet, yapabiliyormuşum. Bu pozisyonda çocuklarımız çok zorlanacak. O yüzden bayağı bir yardım etmeniz gerekiyor. Eller kalçanın yanında. Ayak uçları sıkı. Gözler karşıya bakıyor. Vücut düz. Hop dediğiniz zaman kalkıyor. Burada çocuklar dediğim gibi çok zorlanacaklar. O yüzden şu şekilde ayak uçlarından tutup yardım edebilirsiniz. Ya da buraya ufak bir minder de koyabilirsiniz. Evet, bayağı zorlayıcı oldu. Nerelerini ağrıdı Hasan Mert?
Ellerim, ondan sonra şuralar ağrıdı.
Bacakların mı ağrıdı?
Hı hı.
Doğru yerlere ağrımış. Demek ki düzgün yapmışız. Ve son hareketimize geçebiliriz. Son hareketimiz olan Greycat tutuşuna geçiyoruz arkadaşlar. Bacakların arası açık, ayak uçları sıkı ve eller bacakların arasında. Diz kapaklarının hemen yanında olabilir ya da hangi pozisyonda daha rahat hissediyorsanız kendinizi o pozisyonda da tutabilirsiniz. Hop dediğiniz zaman çocuğun kalkmasını isteyin. Büyük bir ihtimalle kalkamayacaklar çünkü çok üst düzey bir tutuştur bu. Deneyelim bakalım Hasan Mert kalkabilecek mi? Hazır mısın?
Hı hı.
Hop kalk bakalım.
Kalkamıyorum.
Evet, bayağı zor olduğu için Hasan Mert de kalkamıyor. O yüzden çocuklarınızın arkasına geçip şu şekilde diz kapaklarından tutup yardım edebilirsiniz. Bu pozisyon çok zor bir pozisyon. Çocuklarınız bunu rahatlıkla yapamayabilirler. O yüzden dizlerini bükerler, ayak uçları sıkı olmayabilir. Bunlara hiç takılmayın. Bırakın çocuklar nasıl durabiliyorlarsa ilk başta öyle dursunlar. Çok sıkmayın. İlerleyen zamanlarda zaten dizini sık dediğin zaman, ayak ucunu sık dediğin zaman çok rahat bir şekilde yapabilirler. Tutuşlarımız burada bitmiştir arkadaşlar. Sizler de bizleri izlerken ve bu hareketleri yaparken çektiğiniz video fotoğrafları alttaki sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşarak gönderebilirsiniz. Bugünkü antrenmanımız da burada bitmiştir arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve antrenmanlarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın, sporla kalın, hoşça kalın.